Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Bugün sizlerle e, bu zor zamanlarda, karantina günlerinde biliyorsunuz artık ekmekler bile sıkıntılı hale geldi ve evde kendi ekmeğimizi kendimiz yapmaya e, başladık. Bugün de zaten sokağa çıkma yasağı vardı, e, cumartesi ve sizler de yarın belki yapmak istersiniz diye bugün kendim için yaparken sizlere de video çektim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Gerçekten aldığımız ekmeklerden çok daha lezzetli, iç dolgusu olsun, yapısı gereği olsun ve temizliğinden yüzde yüz emin olduğumuz, hastalığından emin olduğumuz bir tarif olacak. Kendi ekmeğimizi kendimiz tertemiz bir şekilde yapacağız. İç dokusunu görüyorsunuz. Aldığımız ekmeklerle birebir aynı. Gerçekten tadı da aynı. Hatta daha da lezzetli. Kesinlikle e, sıcacık ekmeğimiz e, bezle tutmak zorunda kaldım çünkü sıcacıktı. E, zaten buharı da e, görünüyordur. Umarım videoda gerçekten çok lezzetli oldu. Kendi ekmeğini kendin yap, evde kal diyerek tarifime geçiyorum. E, tekrardan şöyle bir dokusunu göstermek istiyorum. Belki yapmakta tereddüt edecek arkadaşlar vardır. iki saatte ekmeğimiz hazır oluyor arkadaşlar. Yoğurması, mayalanması e, derken pişmesi iki buçuk saat tam olarak yetiyor. Öncelikle ben kuru maya kullanacağım. Her evde yaş maya olmuyor çünkü. O yüzden kuru mayayla yapımını göstereceğim. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Kuru mayamın üzerine bir buçuk yemek kaşığı su ilavesi yapıyorum. Ve bir çay kaşığı da e, tuz ilavesi yapıyorum. Bir kaşık suyu ilave ettim. Baktığımda biraz az geldi. Yarım kaşık daha ilave ediyorum. Daha sonradan da göreceksin. Güzel bir şekilde çay kaşığıyla karıştırıyorum ve macun kıvamına gelecek kadar karıştırıyorum ve mayamın aktive olmasını sağlıyorum bu şekilde. Daha fazla su koymayın lütfen. En son mayamızı kullanacağımız için e, sıkıntı olmasın. Bu şekilde bu kıvamda olması yeterli oluyor. Kıvamını şöyle iyice karıştırdıktan sonra göstereceğim. Evet, bu şekilde bu kıvamda olması yeterli. Böyle katı bir hamur halinde olacaktır. Bu kıvam yeterli. Bir buçuk yemek kaşığı su ilave edeceğiz. E, ayrıca ekmeğimiz için bir yemek kaşığı silme olacak şekilde tuz kullanıyorum. on beş gram tuz. Eğer mutfak tartınız varsa tartabilirsiniz de. Eğer yaş maya kullanacaksanız da yarım paket yaş mayadan biraz daha fazla kullanıyoruz. yirmi beş gram kadar. bir kilogram unum var. Bu bardaklarla ölçtüm. Tam sekiz buçuk bardak geldi ama e, unumuzu havalandırarak koyuyoruz. Eğer sıkıştırılmış bir un koyarsanız daha fazla un koymuş olursunuz. Mutlaka buna dikkat edelim. Ve dört su bardağı da aynı bardakla e, soğuk suyum var. Bu arada önemli bir püf noktası, ılık olmayacak suyumuz. Soğuk suyla yoğuracağız. Elimizde yoğurduğumuz için. Eğer mutfak şefinde falan yoğuracaksanız normal e, ılık değil de no, yine birazcık normal sıcaklıkta bir su kullanabilirsiniz. Elimizde yoğuracağımız için soğuk su kullanıyoruz.
Evet, bir kilogram unumun üzerine suyumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Ve bir yandan da e, elimle sanki bir çırpma teli varmış gibi e, içerisine doğru bütün unumu yavaş yavaş ilave ediyorum ve güzel bir şekilde yoğuruyorum. Ekmek hamurunun en önemli özelliklerinden birisi yoğurmaktır arkadaşlar. O yüzden yoğurma işlemine çok önem gösterin. Sadece su ve e, unla beraber on dakika boyunca yoğurdum arkadaşlar. Siz eğer e, bu şekilde leğende yoğurmaktan e, zorlanıyorsanız tezgah üstünde de yoğurabilirsiniz. Ben e, bu şekilde daha rahat yoğurduğumu düşünüyorum. O yüzden e, burada yoğurdum. Bu arada yoğururken elimi yumruk yapıyorum ve e, videoda da gösterdiğim tarafta olacak şekilde aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya olacak şekilde e, yumruk yaptığım elimi e, hamurumun altından yukarıya doğru havalandırarak yoğuruyorum. Ve bu işlemi tam on dakika boyunca yapıyorum. Görüntü için kusura bakmayın, kendimi o kadar çok yoğurmaya kaptırmışım ki e, çok güzel bir şekilde yoğuracağım diye kadraja bakmak aklıma gelmedi maalesef. Çok özür diliyorum o yüzden. E, bu şekilde e, dediğim gibi on dakika boyunca yoğuruyorum. Hamurum böyle e, özleşip bir sakız kıvamına gelip pürüzsüz bir hal alana kadar e, bu işlemi sadece un ve suyla e, yapıyorum. on dakikanın sonunda tuzumu ilave ediyorum. Tuzumla beraber de iki dakika daha güzel bir şekilde yoğuruyorum. Aynı şekilde e, elimi yumruk yapıyorum. Aşağıdan yukarıya doğru olacak şekilde e, yoğuruyorum. İsterseniz dediğim gibi tezgahta da yapabilirsin. iki dakika daha yoğurduktan sonra önceden hazırlamış olduğum mayamı ilave ediyorum. Önceden hazırlama sebebim biraz daha aktive olmasıydı. on dakika biz yoğurduğumuzda o da bekleyip kendine gelecek. Ve mayamla birlikte de toplamda üç dört dakika daha yoğurdum ve toplam on beş dakika hamuru yoğurdum. Yani hızlı bir şekilde gücüm yettiğince yoğurdum. Yoğurma işlemini iyi yapmazsanız ne olur arkadaşlar? Onu da söyleyeceğim. Eğer yoğurma işlemini tam iyi yapmazsanız hamurumuzu şekillendirip tepsi mayası verdikten sonra biliyorsunuz ekmeklerin üzerine çizgi atacağız. Çizgiyi attığınızda hamurumuz söner. Yani istediğimiz kıvamı alamayız. Hamurumuza çizgi attığımızda hamurumuz aşağıya doğru, o kabardığı pufuduk olan ekmeğimiz aşağıya doğru inebilir ve bu da sizi üzer ve hüsrana uğrarsınız. O yüzden mutlaka ve mutlaka hamurumuzu elimizden geldiğince güzel bir şekilde yoğuralım. Dinlene dinlene yoğurun ama e, gerçekten aldığınız ekmeklerden çok daha lezzetli. Toplamda dört ekmek çıktı ama aldığımız ekmeklerle kıyaslarsak altı ekmeğe yakın bir ekmek çıkıyor gramaj olarak bakarsak. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra hamur kartıyla şöyle bir toparladım. Üzerine unumu ilave ediyorum. Şöyle hafif serpeliyorum ki herhangi bir sıkıntı olmasın, üzeri kurumasın. Ve kapağını kapatıyorum ve bir saat mayalandırmaya bırakıyorum. Mayalandırma işlemini yaparken fırınımı elli dereceye alıyorum.
Şöyle hafif bir ılımı olduktan sonra kapatıyorum ve içerisine koyuyorum. Mayalanıyor. Gördüğünüz gibi tel tel hamurum kabardı ve şöyle bir hamur kartıyla tekrardan hamurumu toparlıyorum. İçerisindeki o maya kokusu gitsin diye, zaten mayasını öncesinde koymadığımız için çok fazla bir maya kokusu olmuyor. Hatta hiç olmuyor arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Toparladığım hamurumu iyice un serdiğim tezgahıma alıyorum. Üzerine de tekrar birazcık un serpeliyorum. Un serpme sebebim çok yumuşak bir hamur olduğu için elimize yapışmaması için. Aşağıdan içe doğru, aşağıdan içe doğru olacak şekilde hamurumu katlıyorum ve yuvarlak bir form veriyorum. Ve bu şekilde de içerisindeki tekrardan maya kokusu varsa onların tamamen çıkmasını sağlıyorum. Evet, yuvarlak form verdiğim hamurumu önce ortadan ikiye, daha sonra da tekrardan artı olacak şekilde kesiyorum ve dört eşit parçaya ayırıyorum. Eşit kesmeye özen gösterelim lütfen ki ekmeklerimiz eşit bir şekilde pişsin. Kestiğim hamurlarımın her bir bezesine hafif un serpeleyerek tekrardan aşağıdan içe doğru, dıştan içe doğru olacak şekilde içe doğru alıyorum ve yuvarlak formu verip kenara alıyorum. Bütün hamurlarımı aynı şekilde şekillendireceğim. Un serpiyorum. Dıştan içe doğru olacak şekilde, zaten gerçekten çok kolay. Eğer unla hafif hafif yaparsanız parmak uçlarımızla şöyle tutup içeriye doğru büzeye, büzerek bu işlemi yapıyoruz. Hamur zaten çok yumuşak bir hamur, hemen şekillendirilecektir. Öyle gözünüz korkmasın, gerçekten ekmek yapmak çok kolay. iki buçuk saatte hazır ekmeklerimiz ve çıtır çıtır kendi yaptığımız güzellikte, daha sonra yumuşak, sıcaklığı gittiğinde yumuşacık fırından aldıklarımızdan çok daha lezzetli ekmeklerimiz oluyor. Burayı hızlandırarak gösterdim ki ilk defa yapacak, böyle sıvı hamurlarla uğraşacak arkadaşlar ne kadar kolay yapıldığını da görsün diye birazcık hızlandırarak anlattım. Kusura bakmayın. Sıkılmanızı istemiyorum çünkü. Hamurlarımı tekrardan unladığım tezgahımın üzerine alıyorum. Ve üzerlerine tekrardan un serpip üzerlerine bir örtü, ser, e, örtü seriyorum ve yarım saat yirmi dakika kadar tekrardan mayalanmasını sağlıyorum. Hamurumuz bu arada dinlenmiş oluyor ve kendine gelmiş oluyor. Evet, hazırladığım hamurlarımın iki tanesini ben öncesinde yaptım. İki tanesini de size göstermek üzere. Ortadan ikiye doğru parmağımızı sokuyoruz ve şöyle esneterek bir iki sallıyoruz. Salladıktan sonra ikiye katlıyoruz. Üst kısım biraz yukarı gelecek şekilde içe doğru katlıyorum. Parmaklarımla bu şekilde şekillendiriyorum. Tekrar yukarıdan içe doğru katlıyorum. Tekrar parmaklarımla bastırarak şekil veriyorum. Orta kısmı bombe tutmaya özen gösterelim. Yani daha formlu durmasına özen gösterelim. Sadece kenarları inceltelim ve şöyle ekmek görüntüsünü verelim. Kenarlardan bastırarak ve tepsimize alıyoruz.
Tekrardan diğer hamurumu da aynı şekilde altını birazcık unluyorum. E, bu arada e, bir püf noktası daha söyleyeceğim. Hamurumuzun üst yüzeyi, yani düzgün duran, üstte yukarıya bakan kısmını e, alta alacağız. Bu şekilde sallıyoruz ve düz kısım alta gelecek şekilde yapıyoruz. Tekrardan şöyle çok fazla havasını söndürmeden önce içe doğru bir kısmını biraz yukarıdan orayı içe doğru katlıyoruz. Videoda görüldüğü gibi parmaklarımızla şekil verip tekrar içe doğru kıvırıyoruz. Tekrar parmaklarımızla bastırıyoruz. Orta kısmı yuvarlak, bombeli tutmaya, yani daha kalın şekilde olmasına özen gösteriyoruz. Tıpkı bir balık gibi. Ve kenar kısımlarını yuvarlayarak inceltiyoruz ve ekmek formunu veriyoruz. Ve tepsimizi alıyoruz. Tepsimizi alırken de bir püf noktası söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer e, fırınınızın turbo e, çalıştırma özelliği varsa ve normal turbosuz çalışmıyorsa e, ekmeklerimizi mutlaka koyduğumuzda kestiğimiz taraf e, iç tarafa gelecek şekilde e, yani e, koymaya özen gösterelim. Eğer yan koyarsanız, bu şekilde koyarsanız ekmeklerimiz istediğimiz şekilde kabarmaz ya da tam tersi koyarsanız çizdiğiniz taraf kendinize bakacak şekilde, yani kapağa doğru bakarsa o zaman da ekmeklerimiz tam olarak güzel bir şekilde pişmez. O yüzden tepsimize koyarken bunu göz önünde bulundurarak tepsimize alalım. Üzerlerine hafif un serpiyorum ve tekrar üzerlerini kapatıyorum ve tepsi mayası gelmesi için yaklaşık bir saat kırk dakika kadar bekletiyorum. Tepsi mayamız olmaya başladığında e, hemen fırınımızı açıyoruz ve iki yüz iki yüz on dereceye getiriyoruz ve fırınımızın iyice e, ısınmasını sağlıyoruz. Evet, keskin bir bıçak yardımıyla tepsi mayası gelen ekmeklerimizin tam yan kısmından olacak şekilde şöyle bir parmak da kalacak şekilde uzun ve derin bir çizik atıyoruz. Ne kadar derin atarsanız daha iyi olacaktır. Ben biraz az atmışım. O yüzden çok belirgin olmadı. Daha derin atarsanız, daha keskin bir bıçak kullanırsanız da iyi olur. Dediğim kısım eğer iyi yoğrulmazsa bu kısımda çizik attığınızda ekmekleriniz sönebilir. O yüzden iyi yoğurmaya dikkat edelim diyorum. Evet, çiziklerimizi güzel bir şekilde atıyoruz ve e, dediğim gibi fırınımızı açıyoruz ve bir tavaya su koyuyoruz ve suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynayan suyumuzu fırınımızın en alt yerine koyuyoruz. Buharla beraber ekmeklerimiz pişecek ki ekmeklerimiz hem yumuşak hem de içi güzel bir şekilde pişsin diye.
Kapağını tekrar kapatıyoruz. Fırınımızın ısısı tam o ayarına geldiğinde ekmeklerimin çizik kısmı fırınımın iç tarafına, yani fan bölümüne bakacak şekilde koyuyorum. Ekmeklerimi iki yüz derece ya da iki yüz on derece fırınınızın pişirme derecesine göre alt bölüme koyuyorum. Ve bu şekilde birazcık kızarıp iyice bombeleştikten sonra suyumu alıyorum. E, suyu olayını aldıktan sonra tekrar fırınımı kapatıyorum ve ekmeklerimi pişiriyorum. Altına su koyduğumuz için fırın ısısını birazcık e, o benim fırınımda belki böyle olmuş olabilir, bilmiyorum. E, az pişmesine sebep oluyor. O yüzden iyice fırınımız, e, ekmeklerimiz pişmeye başladığında suyu alalım ki alt kısmı da güzel bir şekilde pişsin. Evet, her dört ekmeğim de pişti. Hepsinin altları da çok güzel bir şekilde kızardı. Ve artık e, iç dolgusunu da size göstermek istiyorum. Videonun başında gösterdim ama e, tekrardan göstermek istiyorum. Bu arada ekmek çok sıcak, elimde tutamıyorum. E, bir çizik attım, ikincisine <laughs> gerçekten dayanamadı elim. Zaten keserken de göreceksiniz, buharlar çıkacak ekmekten. E, dikkat ederseniz fark edersiniz büyük ihtimalle. Gerçekten çok güzel oldu. Eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Böylelikle izlediğinizi anlarım. Ee, evimizde kalalım. Lütfen virüsleri yaymayalım. Ee, yıl iki bin yirmi biliyorsunuz, koronayla uğraşıyoruz. Artık e, bu illet inşallah başımızdan defolup gider ve bizler de normal hayatımıza döneriz. E, gerçekten e, dikkat edelim. Lütfen evde kalmaya özen gösterelim ve gerek olmadıkça dışarı çıkmayalım. Ekmeğimizi gördüğünüz gibi harika bir form, harika pişkinliği, iç dokusu, e, pofuduk yapısıyla e, gerçekten aldığımız ekmeklerden çok çok daha lezzetli. E, ve şöyle tekrardan gösteriyorum. Bakın ne şekle getirdiysem getireyim. Tıpkı sünger gibi adeta harika oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.